Merhabalar canım benim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ikizler ve yükselen ikizler. Canlarım benim. Temmuz'un ilk on beş gününü niyet aldım. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyelim. Hadi bakalım ikizler burcu için kaldıralım. Siz de niyetinizi tuttuysanız açıyorum şöyle. Şurada gördün mü canım benim? Burayı sana göstereceğim. Bir kaşık, bir kepçe tutmuşsun. Üstten de sana sanki böyle bolluk bereket yağıyor gibi. Maddiyatınız adına zenginleşeceğiniz bir dönem. Artık hani maddiyatım kötü, ben şunu yapamıyorum, şunu alamıyorum, şurada bir şeye başlayamıyorum diyorsan artık maddiyatınızla ilgili o güzel gelişme geliyor canım benim. Ee, böyle kepçene bile sığmayacak kadar büyük. Şurada bir canım benim kepçen var. Şurada tutuyorsun, yukarıdan sanki böyle yağıyor gibi. Evet, çok güzel çıkmış. Bir konuda bir sıkıntı, bir cefa çekilmiş ama sefasını da süreceksin canım benim. Canını sıkma. Seni üzen insanlar olmuş olabilir. E, gitmiş bir insan olabilir. Veya işte güvenini boşa çıkarmış bir insan olabilir. Ama canını sıkmıyorsun. Önüne aydınlık çıkmış. Şurada iki tane dileğin var. Ağzından çıkan iki dilek, gönlünden çıkan iki dilek var. Bu dileğini gerçekleştirmek için sanki şöyle gökyüzü sana adanmış gibi. Oradan böyle nasip kısmet yağıyor. Oradan bu dileğini gerçekleştirmek için sanki birileri sana yardım ediyor gibi. Şurada bir adağın var gibi. Adağınla ilgili eğer hani bir ben şu iş yapacağım, şunu mu olursa dediğim bir işim varsa onunla ilgili bir e, gelişme olabilir. Canım benim şurada şunu görebiliyor musun? Ayaklı bacaklı. Yengeç gibi, akrep gibi, böyle ne bileyim ıstakoz gibi de çıkmış. Çok değişik bir hayvan çıkmış. Seni sokmaya çalışıyor. Yani seni de iki kişi bu tarafa doğru itiyor. Bu e, işte dediğim varlığa doğru itiyor. Bak sen şuradan kaçmaya çalışıyorsun. Sen bunların zararını, ziyanını biliyorsun. Sana iyi gelmediğini biliyorsun ama alttan iki kişi seni tutup buna doğru yönlendirmeye çalışıyorlar. Belki hani işte şuraya yatırım yap, şu işi yap diye seni yönlendirmeye çalışıyorlar. Belki ilişkin adına böyle bir şey. Belki de işte yanlış bir yönlendirme diyeyim sana canım. Yanlış bir yönlendirme var burada. Aman ha dikkat et. Yapacağın, e, alacağın kararları doğru tart, doğru düşün. Kimsenin böyle şeyine gelme. Çünkü yanlış bir yönlendirme yüzünden hata yapabilirsin. Maddiyatın e, seni e, zor durumda bırakabilir. Maddi kayıp, e, manevi kayıp yaşayabilirsin.
O noktada ne yapıyorsun canım? Kimsenin sözünü dinlemiyorsun. Kendini ateşe, kendini riske atmıyorsun. Bunu bu kadar açık söyleyeyim. İsminde, soy isminde E, R, A harfi olan bir insan. Bakın. A, E, R harfi olan bir insandan yedi. Gördünüz mü? yedi gün içerisinde, özellikle Temmuz'un yedisinde bir haber alacak, müjdeli bir haber alacak olabilirsin. Evet, bu da seni mutluluğa itecek olabilir. Şöyle süzdürelim. Şöyle şuraya baktığım zaman şuradaki güzelliği görebiliyor musun canım benim? Sanki bir şeye girmiş yıkanıyor gibisin. Kafandan böyle güzellikler akıyor, yağıyor gibi. Şurada biri sana destek, yardım eli uzatmış gibi. Sanki bir yerden bir yere de getirmeye çalışıyorlar gibi. Arkanda kötü insanlar yok mu? Var, işte şurası. Ama sen bu insanlardan sıyrılmış buraya kadar gelmişsin. Tepeye kadar gelmişsin. Yani burada bir zafer kazanacak. Sınavlarınız olur, başka konularınız olur. Bunda e, bu şeyi alacak olabilirsin, müjdeleri. Şurada bir insanın yardımı var size. Canım benim. Aynı zamanda yani böyle bir gemi yolculuğu gibi de çıkmış. Belki e, yurt dışı bağlantılı bir olayınızın gelişmesi olabilir. İsminde, soy isminde yine E harfi olan, bakın çokça E harfi çıkmış bir insandan yardım destek görecek olabilirsin. Bura biraz da ruhsal arınma, ruhsal büyümedir. Artık böyle kötü enerjili, pis düşünceli insanlardan kurtuluyorsun. Burada bir hayvan suretinde çıkmış. Sana da baka kalmış. Onu da söyleyelim. Çok güzel çıkmış. Şuradaki varlık sanki sana yardım ediyor gibi. Bu senin duan, dileğin olabilir. Evet canım benim. Sizler için yorumumu yaptım. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.